Selam. Vlogları es geçmemek için her gün bir tane vlog çekmeye söz verdiğim için bugün de çekiyorum. Ama bugün gerçekten hem saat geç oldu, artık öğlen oldu. Hem de küçük bir itirafım var. Onu da söyleyeceğim size. Ama bugün neden böyle bu şekilde başlıyorum? Çünkü arkadaşlar kahvaltı yapmadım ben bugün. Motivasyonumuz bozulmasın, kırılmasın diye cilt bakımı yapayım dedim sizinle konuşurken. Çünkü bugün ben kahvaltı yapmadım. Biraz hafif kırık uyandım. Kırıklığım vardı. Hem vücut kırıklığı hem dünyaya kırgınlık <laughs> gibi düşünebilirsiniz. O yüzden kahvaltı yapamadım. Daha sonra da kahvaltı yapmamanın vermiş olduğu o şeyle, aşırı açlıkla, melodi geliyor. Aşırı açlıkla ne yaptım? Ne yaptım tahmin edin. Küçük bir kaçamak yaptım. Duyuyor musunuz Melodi'yi? Duyuyorsunuz tabii ki. Anneciğim video çekiyorum ben, biliyor musun?
Ben geldim bebe.
Hoş geldin. Işık yakma.
Bebeğim ben geldim.
Melodi <clears throat> video çekmeme izin vermedi. Gönderdim bin bir hileyle. Şimdi şunu süreceğim. Bu ballısı. Bunu yeni açtım. Bir tane nanelisi vardı. O da çok güzeldi. Güzel böyle yakıyordu. Dolgunlaştırma değil olayı ama yakıyordu. Hoşuma gidiyordu. Bu ballısı daha çok hoşuma gitti ama. Küçük bir kaçamak yaptım dedim. Evet. Ama itiraf ettim. Bu önemli. <laughs> Şimdi yemek bölümünü çekmiyorum bugün. Çünkü bugün yeni yemek yapmıyorum. Dün zaten çok yemek yaptığım için kaldı bugüne. Yine pilav ve kuru fasulye ve yanında da salata vardı <laughs> açıkçası. Onlar yenecek. <clears throat> Pilavdan yemeyeceğim bugün. Sadece kuru fasulye ve salata yiyeceğim. Onun dışında hala toparlanamadım. Hala burnum çok akıyor. Hala hastayım arkadaşlar. Biraz dedim ki biraz bakım yapayım. Arkadaşlarıma güzel görüneyim. Nasıl fikir? Bence iyi fikir. Akşama doğru kendimi iyi hissedersem eğer diyorum ki Leslie ile yürüyüş yaparım. Çünkü gördüğünüz üzere burnumu hala çekiyorum. Toparlayamadım. Toparlayamadığım için de hemen süreyim. <laughs>
Anneye gidebilir miyiz?
İstersen anneye gidebilir miyiz diyor. Geliyor birisi. Toparlayamadığım için de yine dışarıya çıkıp yürüyüş yapmak istemiyorum. Melodi geldi. Burayı burada kesiyorum.
Anne ben geldim.